Hanımefendiler, beyefendiler, lezzet ve rekabetin adresi Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın üçüncü günü başlıyor. Bugün tenis antrenörü olarak mücadeleci, kara kalem çizimleriyle sanatçı kimliğiyle dikkat çeken Zonguldaklı yarışmacımız Onur'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Vallahi karşımda iki karizmatik beyefendi görüyorum. Onurcuğum, kiminle geldin?
Abimle geldim Ozan.
Ozan Beyciğim, uzun deri ceketinizle çok tarzsınız.
Deri ceketleri çok severim. Ee, öyle bir alışkanlığım var.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Onurcuğum, sen de çok şıksın.
Teşekkür ederim Gürbüz.
Senin de daha sportif ayrı bir havan var. Ağabey kardeş yakıyorsunuz. Onurcuğum, Zonguldak'tan geldiniz değil mi?
Evet, Zonguldak'tan geldik Gürbüz.
Önce seni bir tanıyalım.
Ben kırk beş yaşındayım. Zonguldak Kilimli Gençlik Spor'da tenis antrenörü olarak çalışmaktayım. Bir oğlum var, bekarım, bekar bir babayım. on beş yaşında bir oğlum var. Kendisini buradan öpüyorum. Onu çok seviyorum. Bu yarışmaya da biraz da onun için katıldım ve kazanacağım. İddialıyım. Birinci şampiyon ben alacağım.
Göreceğiz. Ozan, seni de tanımak isteriz.
E, merhaba Gürbüz, ben Ozan. E, elli yaşındayım, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. E, turizmle uğraşıyorum. Kruz gemilerinde çalışıyordum. E, şimdi e, Ege'de çalışmaya devam ediyorum. Turizme devam ediyorum.
Kruz gemileri herkesin merak ettiği bir deneyim. Kaç ülke gezdin?
Yaklaşık yirmi küsur ülke gezdim.
Sence ağabeyin mi daha çok gezmiştir yoksa Serpil mi?
Abim daha çok gezmiştir. Ama ben daha çok biliyorum.
Rakibi Serpil'den sana hiç bahsetti mi?
Bana bahsetti Serpil Hanım'dan kardeşim. O da çok dünyayı gezmiş ama bence dünyayı gezmek benim gezdiğim gibi olur.
Abim daha çok gezmiştir Gürbüz.
Gittiğin ilginç bir ülke var mı?
Tabii ki var.
Mesela mutlaka gitmeniz lazım dediğin ülke hangisi?
Birçoğu çok güzel. Karayipler çok enteresan mesela. Ee, böyle siyahi e, taksi şoförleriyle e, ilerlerken, taksiyle bir yere giderken mesela e, bir şey maymun grubu karşıdan karşıya geçerken ona durup yol veriyorlar. İguanalar, e, kertenkeleler var. Onların peşinden koşuyorsunuz. Ama ben e, daha çok Akdeniz ülkelerini beğendim. Bizim ülkemiz e, bence hepsinden güzel. Bizim ülkemize yakın olanlar Yunanistan, İtalya gibi, Fransa gibi, onlar çok güzel. Onları çok beğendim.
Gürbüz, dünyayı gezmek işte böyle olur. Adam hem çalıştı hem gezdi, keyfine baktı. Öyle yeşil pasaportla gezmek kolay Gürbüz. Gezeceksen benim abim gibi gezeceksin. Dişinle tırnağınla kazanacaksın. Hem keyfini çıkacaksın hem de kazancını sağlayacaksın.
Vallahi Serpil'in seyahatleri konusuna ayrıca döneriz. Onurcuğum, yarışmaya neden katıldın? Çok mu güzel yemek yapıyorsun?
Elimin lezzeti var Gürbüz. Allah bu ellere yetenek vermiş. Bir insanın elindeki maya, elindeki baharat dünyanın hiçbir yerinde bulunmayacak baharattır. Bu dediğimi unutmayın.
İyi bir aşçı asla eldiven kullanmaz. Elinin lezzeti bir yemekte bulunmalı Gürbüz. İşte o lezzet benim ellerimde var. Bu elleri görüyor musun? Bu ellerde lezzet var. Bu ellerin mayası herkeste olmaz. Bugün ben bu ellerdeki mayayı, bu ellerdeki baharatları yemeklerime geçireceğim. Ve buradan çok iyi bir puan çıkaracağım. Şampiyon ben olacağım Gürbüz.
Ozancım, kardeşin çok iddialı konuşuyor.
Evet, iddialı konuşuyor. İddialı konuşmayı her zaman sever kendisi ve kendi kendine güvenir.
Kendine rakip olarak gördüğün biri var mı?
Gürbüz, gerçekten kendime rakip görebileceğim kimse bu yarışmada bence yok.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Tamam. Gürbüz, Yeşil Vadi çorbamız.
Yeşil Vadi mi?
Çünkü yemyeşil bir rengimiz olacak. Rengi bir kere seni doyuracak Gürbüz. Üzerinde kokusu, tadı, mükemmel bir çorba yapacağım. İçinde kabak var, ıspanak var ve maydanoz var Gürbüz. Biraz da krema katacağım. Böylece lezzetlendireceğim ve sunumum bu şekilde olacak.
Ara sıcakta ne var?
Ara sıcak midye tabağı. Yanında yumurta beyazlı karamelize soğan.
Midye tabağı mı dedin?
Evet, midye tabağı.
Midye tabağında neler var?
Midye tabağında midye dolmamız var Gürbüz. Biliyorsun midye dolmayı sevmeyen yoktur. Bir yiyen elli taneden aşağı kalkmaz o tepsinin başından. Yanında bir de midye şişimiz var.
Bayağı bildiğimiz midye tabağı yapacaksın ha?
Midye tabağı, evet Gürbüz.
O zaman balıkla ilerleyeceksin herhalde.
Ana yemeğimde Anadolu tarafına kayıyoruz. Türkiye'mizin güzel yörelerinden Kayseri yağlaması.
Hayda! Kayseri yağlaması mı?
Evet Gürbüz, yemekte Kayseri yağlaması varsa o lavaşlar kendi el açması olmalı.
Yalnız midyenin arkasından yağlama olmasını çok eleştirebilirler.
Olabilir ama ben uygun olduğunu düşünüyorum.
Deniz ürünü arkasından yağlama uyar diyorsun.
Deniz ürünü ve kıymalı bir ürünümüz bence uyumlu.
Peki salatan ne?
Salatam soğanlı, maydanozlu, sumaklı soğan salatası.
Ve son olarak tatlı?
Tatlım. Sence ne Gürbüz? Bir tahmin et bakalım.
Vallahi sen yapsan yapsan kavrulmuş fındıklı soğuk baklava yaparsın.
Allah Allah, nereden bildin Gürbüz? Bence sana bir yerden tüyo geldi. <laughs> Doğru söyle.
<laughs> Herhalde. Sana kocaman bir alkış. Artık markete gidelim mi?
Gidelim Gürbüz.
Ağabeyinle vedalaş istersen.
Şanslı bana abi.
Bol şanslar, sana güveniyorum. Şampiyon olup gel.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Koş Onur koş.
Menüsünü genel olarak Kayseri yağlaması dışında vasat buldum.
Ya menüsü Onur Bey'e yakışır bir menü değil. İki gündür masada öyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım. O kadar basit bir menüyle karşımıza çıkıp benden puan beklemesin açıkçası. Yani kalkıp bana o yorumları yaptıktan sonra bugün, bugün ipler kopacak. Bugün ipler kopacak. Bitti.
Menüsü çok karma karışık. Ee, basit. Bir tek yağlaması onu zorlar ve oyalar. Onun haricinde menüsü hiç düzgün bir menü değil. Yani benim beklediğim bir menü değil Onur Bey'den.
Ve marketteyiz. Gel bakalım Onurcuğum. Neyle başlıyoruz?
Hemen sebzelerimizle başlayalım. Gürbüz.
Hadi başla bakalım. yüz elli bini alırsan ne yapacaksın?
yüz elli bin T L ile mevcut borçlarım var. Onları kapatacağım. İnşallah söz verdim. Oğluma bir bilgisayar alacağım.
Oğlun kaç yaşındaydı?
on beş yaşında oğlum. Kendisini buradan çok öpüyorum. Onu çok seviyorum. O benim her şeyim.
Adı ne?
Ediz. Ediz'e buradan kocaman sevgiler, öpücükler gönderiyorum.
Hadi devam edelim. Dün Sunan'ın yemekleri nasıldı?
Dünkü yemekler fena değildi. Tatlısını çok beğendim Gürbüz. Da başarılıydı. Evet, tatlısına benden puan çıktı.
Altı puan verdi.
Evet, puan verdim.
Yarım puanı da yarın yarışacağım için verdim dedin.
Orada biraz da esprili bir yaklaşımda bulundum kendisine. E, çünkü buçuklu puanda kaldı. Sanat notumu da olumlu kullanmak istedim.
Soğanlarını da hızla alıyor yarışmacımız. Sebzeler tamam. Şu reyondan alman gereken şeyler var mı?
Var Gürbüz. Buradan zeytinyağımız var. Zeytinyağımız var. Ayçiçek yağımız var.
Yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Gel ununu da alalım. Yağlama yapacaksın değil mi?
Evet, yağlama yapacağız Gürbüz. Bize un lazım. Hemen unumuzu alalım.
Vallahi midye tavadan sonra yağlama yapmak iyi cesaret.
Gürbüz, kendine güvenmeyen, beceriksiz olan eleştiriden korkar. Ben her şeyi lezzetli yapacağım. Niye korkayım ki eleştiriden?
Deniz ürününden sonra kırmızı etli bir ürüne geçmen sorun olmaz mı yani?
Bence olmaz Gürbüz. Lezzetler çünkü çok iyi olacak. E, midye çok farklı bir ürün, kıyma çok farklı bir ürün. Bazıları bir kıyma yapıyor, bir de peşine et yapıyor. Bazıları tavuk yapıyor, peşine et yapıyor. Bu gibi ürün sunmaktansa midyenin peşine kıyma gayet iyi bir seçim bence.
Ara sıcak midye tabağı, midye şiş, bir de Kayseri yağlaması. Hani yani benim ördeğimle salatamı yakıştıramayan Onur Bey ve ördeğim, ördek, salatamda karnabahar ve haşlanmış sebze salatası. Yani nasıl bunu bir şey yapmış ben anlayamadım. Meçleştirmiş. Kahkaha atıyorum, gülüyorum. Ha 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 ha.
Vanilya alacaksan bak şurada.
Evet, vanilyamız var. Mayamız var Gürbüz. Mayamızı alalım. Kakaomuz yok. Tatlımızda başka ne?
Tatlın neydi?
Kay, e, soğuk baklava Gürbüz.
Hadi devam edelim. İçeceklerin ardından çikolatasını ve sütünü de alıyor hemen yarışmacımız. Gel hemen Hakan Usta'ya etimizi söyleyelim.
Hemen gidelim Hakan Bey'in yanına.
Hakan Usta ekmek standındaymış. Koş hadi koş.